Aziz'in hamlesiyle cesaretlenen Sadi Hüdayi, Cüneyt ve Zeynep'i tamamen ayıracak bir şartla çıkagelir. Şirin ise kendi hatasını örtbas etmek için Can'ı kaçırırken Meryem de aşamadığı travmaları Levent'i uzaklaştırdığını düşünüp ondan şüphelenmeye başlar. Levent her hamlesinde Meryem'in duvarlarına çarparken Birgül ve Arif'e yardım elini uzatır. Mira ve Zeynep Cüneyd'i içine düştüğü açmazdan kurtaracak bir yol bulmaya başarırlar. Aziz, Şirin'in gizli oyununu anlayınca Can'ı Selim'den şüphelenen Cüneyd'e korkunç bir tuzak kurmakla kullanmaya karar verir. Bu sırada Levent'in de etkisiyle Meryem nihayet Zeynep konusunda Cüneyd'le yüzleşir. Ancak Sadi ve Aziz de Naim'i kullanarak onları durdurmaya kararlıdır. Sonunda Zeynep'in her engeli aştığını düşündüğü anda Cüneyt, Levent'ten aldığı acı bir telefonla içine düştüğü büyük bir felakete kala kalacaktır.